Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bomba gibiyim arkadaşlar. Siz daha benden bombasınız, patlayacak gibisiniz lan. Bak mikrofonu ısıracağım. Oğlum bu mikrofon niye burada duruyor? Şöyle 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 daha seksi değil mi? Bence böyle daha iyi. Arkadaşlar bugün katman kayasının üstüne çıktık ve çok deli şeyler yaptık arkadaşlar. Efsane farmlar yaptık, deli dehşet şeyler yaptık dedim hardcore'a. Bilmiyorum, böyle hard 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 bir şekilde giriyoruz. Lafı fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Her videoda söylemekten sıkıldım. Like atıp abone oluyorsunuz lan. Like atıp abone olun. Her videoda söyleyelim mi abi? İlla söyleyelim mi? Neyse tamam, fazla gaza geldim, tamam tamam. Canlarım hadi videoya geçelim. Hadi çok sıkıldınız anladım, hadi geçelim. Bana Ender Pearl lazım. Ender Pearl'üm var. İstemediğim kadar Ender Pearl'üm var bu arada. Ben biraz daha Ender Pearl alayım. Bana Obsidian lazım. Oraya portal kurabilmem için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on. on tane Obsidian yetiyor. Çakmak aldım dayı. Ondan sonra gençler bana lazım olan şeyler. Gel bakalım. Nerede nerede nerede? Derin kaynak taşıyla yapacağım. Derin kaynak taşıyla şurada şeylerim var. Bir saniye. Ver şunları bana. Şunları derin kaynak taşıyla bununla. Bunlar çok güzel. Bayağı güzel hem de. Burada da benim vardı derin kaynak taşından yapılmış bayağı. Ondan sonra burada da vardı bizim bir altmış dört, bir altmış dört daha vardı. Tamamdır. Bunları aldım. Bana tuzak kapısı lazımdı. Şimdi bir saniye. Şöyle biraz biraz bana bayağı bir lazım tuzak kapısı. Basamağımızı aldık. İki tane daha var. yirmi tane tuzak kapısı yeter. Ondan sonra Ender Pearl lazımdı. Obsidian lazım. Çakmak lazım. Basamak lazım. Tuzak kapısı aldık. Ondan sonra taş aldık. Sonra bize lazım olan şeylerden bir tanesi huni lazımdı değil mi? Şunları da alayım. Bak burada benim şeylerim var. Bize huni de lazım şimdi. Huni yapmamız lazım. Biraz sandık yapacağız. Biraz huni yapacağız. Evet şunları al. Şöyle koy buraya. Gel bir eve gideyim. Sandık yapacağım. Bana kaç tane? dokuz tane huni lazım. iki tane sandık. Yani on bir tane sandık yapacağım. Şöyle sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane evet yaptım. Şimdi bana demir lazım. Hangisinde vardı? Evet bunda demirim var benim. Gel bakayım. Biraz demir alayım şuradan. Demirleri boz bir. Bana bir huni lazım. Şimdi huni de şöyle yapılıyordu diye biliyorum. Şöyle miydi? Yok şöyleydi. Aynen. Gel bakalım. Şöyle dokuz tane miydi lan? Şöyle dokuzar dokuzar. Şöyle dokuz. Tam yetti lan. dokuz tane yaptım. Merdiven alacağım. Evet evet merdiven alacağım. Şöyle iki tane sandık. dokuz tane huni. Benim biraz merdivene ihtiyacım var. doksan blok yukarı çıkabilmem için doksan tane merdivene ihtiyacım var. Hemen ne yapıyoruz? Geliyoruz. Şurada sticklerimiz falan da var. Şunları ver bana. Benim bayağı bir merdivene ihtiyacım var bu arada. Şöyle kaç etti? altmış, yetmiş, yetmiş, seksen bir tane yaptı. Benim biraz daha merdivene ihtiyacım var arkadaşlar. Evet şu an doksan tane yaptı arkadaşlar. Meşale lazımdı. O yüzden bana birazcık kömür lazım. Kömür alayım. Tekrardan bana biraz stick lazım. Tamamdır. altmış dört tane falan aldım. Şu stickleri şuraya bir şunu bırak. Stickleri bırak. Başka başka ihtiyacım olan şey ne var arkadaşlar? Söyleyin başka ihtiyacım olan. Taşları koydum, huniyi koydum, basamak koydum, sandık koydum, tuzak kapısı, meşaleler, çakmak, obsidyen, ender pearl, merdiven, lav kovası. Evet, iki tane lav kovası alacağız. Şurada boş kovalarım var. Bir tane kova alacağız. Bir saniye lav alıp gelelim biz. Burada bir yerde lav vardı ya.
Evet şurada. Evet şimdi şunun içine koyuyorum iki tane lavı. Başka başka. Evet çarpık mantar lazım bana. Çarpık mantar ve çit lazım. İnşallah çarpık mantarım vardır. Çarpık mantarımın olduğunu sanmıyorum. Ama çitim var. Tamamdır. Çit aldım. Bir tane de craft alayım yanıma. Toprak alacağım biraz. Ondan sonra başka. Toprak aldım. Çit aldım. Çarpık mantar alacağım bir tek. Çarpık mantar alıyorum biraz. Şimdi biz bunun üstüne çıkmamız lazım. Bu biyom değildi değil mi? Tamamdır. Bu biyomda yapacağız. Şimdi buradan yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar. Katman kayasına kadar. Katman kayası en yüksek kaçıncı bloktu? yüz yirmi yedi miydi? Şu an ben kaçtayım? yüz yirmi dört. Burası yüz yirmi dört. yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi burası mı? yüz yirmi sekiz. Şuraya gitmemiz lazım. yüz yirmi sekize. Şu an kaçtayım? yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi. Burası yüz yirmi sekiz doğru mu? Bak yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi burası mı? yüz yirmi sekiz mi oluyor lan? yüz yirmi beşteyim ben. Ayağım bastığı yer yüz yirmi beş, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi oğlum burası. Bak yüz yirmi beşteyim. Moruk ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Yayındayım.
İyi şey soracağım sana. Bu katman kayasının üstü yüz yirmi yedi miydi, yüz yirmi sekiz miydi?
yüz yirmi sekiz diye hatırlıyorum.
yüz yirmi sekiz.
Ama
Ayağımızın bastığı yer yüz yirmi, e, mesela ayağımızın bastığı yer yüz yirmi beş oluyor. yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz.
diye hatırlıyorum evet de sen yine de bir bak istersen.
Tamam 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 öpüyorum, hadi bay bay.
Tamam.
Burası yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz oluyor ya. Tamam bir saniye. Buradan biraz merdiven alayım. Ender Pearl alayım. Şunu alayım. Şunu kapat. Şöyle şöyle yap. Şöyle. Hop çıktım tamam. Güzel, katman kayasının üstüne çıktım. Şimdi buraya yapacağım arkadaşlar da şuraya ben bir ilk önce bir craft'ımı koyayım. Tamam mı? Şunu koyalım. Yukarı at. Evet bana lazım olan şeylerden bloklarımı bir yanıma alayım ilk önce. Şu blokları bir yanıma alayım. Ondan sonra neleri alalım, sandığı alalım. Tuzak kapılarını ver bana. Meşaleleri ver. Çarpık mantarları verdin zaten. Çitleri ver. Merdivenler, basamak. Tamam hepsi yanımda. Şurada yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir blok yanına yapıyoruz. Bunları kırıyoruz. Şöyle bunları bir kırayım. Aynen bunları kırdık. Ondan sonra yana doğru on üç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç, on üçlük bir alan. Şimdi bunun üstüne çıkacağım. iki, üç, dört. Böyle çıktım. Şimdi şu kenarlarına toprak koyuyordu, doğru mu? Toprağı aldık mı? Toprağı almamışız. Gel buraya. Blok çok güzel, aynen. Blok bayağı güzel. Şimdi geliyoruz. bir şuraya. bir, iki, üç, dört, altı. Oğlum bunun ortası neresi lan? dört, beş. Tamam. Doğru. Şimdi buralara toprak yerleştiriyoruz gençler. Şöyle bir toprak yerleştirelim. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Burası altıncı kırılıyor. Sonuçta on üç blok var. Ortasında var mıydı lan? Lan burada var mıydı? Vardı diye. Var mıydı burada? Burada var mıydı? Burası yoktu. Tamam, buraya normal normal bloğu yerleştirdik. Ondan sonra geliyoruz arkadaşlar. Şuralara çarpık mantar koyuyoruz. Ondan sonra elime geliyorum. Meşaleleri alıyorum. Şöyle şey bırakıyoruz arkadaşlar. Birer blok arayla meşale bırakıyoruz. Şöyle.
Tamam, böyle şey bırakıyoruz. Ondan sonra geliyoruz buraya. Şunları bir kır. Bunun tam ortası neresiydi? Şuradan bir, e, on üç, altı, altı, on iki, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunun tam ortası burası. Burasıysa şöyle bir şey yapıyoruz. Geliyoruz. Ortada üç blok kalacak. Şurası. Hah, kır bakayım bunu. Aynen. Ortada üç blok kalacak şeklinde bunu çekiyoruz arkadaşlar. Aynı böyle. bir, iki, böyle. Bir tane daha çekelim. Şunların üzerlerine çit kapısı yerleştireceğiz. Çarpık mantarların. Shift'e basarak yerleştirebiliyorsunuz abi, yerleştiremiyoruz diyenler var bazı yorumlarda gördüm. Şöyle çift shift lan dur. Şimdi aşağı atlıyorum gençler. Şu bloklarımı falan hepsini alayım. Hemen spawnlandı mı lan? Bir dakika, spawn, spawn oldu herhalde. Bakayım. Nereden geldi o zaman? Alt aşağıdan mı geldi? Buralara çıkamaz ki oğlum. Neyse, belki spawn olmuştur. Hala geliyor. Duyuyor musunuz siz de? Şimdi arkadaşlar şunu şöyle çekiyoruz. Aynı şekilde burayı şöyle çekeceğiz. Gel bakalım. Şimdi geliyor arkadaşlar buraya iki tane sandığınızı koyuyorsunuz. Bunun tam hizası neresi? Burası mı lan? Evet, bunun hizası burası. Geliyorsunuz arkadaşlar, hunilerinizi alıyorsunuz şimdi. Şöyle böyle hunileri koyuyorsunuz. Ben üç tane huni fazla yapmışım. üç huniyi bir şuraya bir at abi. Ondan sonra bunu indiriyorsunuz dayı. Dayı diyorum bak size arkadaşlar. Bunları indiriyorsunuz. Sonra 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 yukarı çıkacağız tekrardan. Yukarı çıkalım. Elinize tekrardan çitleri alıyorsunuz gençler. Şöyle çitleri koyuyorsunuz. Ondan sonra elinize basamakları alıyorsunuz. Basamaklar burada. Şöyle oğlum koyamıyorum. bir, iki, çıkın yukarı. Şuraya bir basamak koyun. Şuraya da bir basamak koyun arkadaşlar. Sonra bunları koyduklarınızı kırın gençler. Sonra geliyorsunuz elinize tekrar basamaklarla birlikte ananı satayım. Şöyle çıkın yukarıya doğru. Şuraya basamaklarla yol çekin abi. Ondan sonra çektiniz mi? Hayır, içeri düşme. Sonra geliyorsunuz buradaki basamaklara yol koydunuz. Elinize tuzak kapılarınızı alıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar tuzak kapılarını açıyorsunuz. Sonra karşıya geçiyorsunuz. Benim gibi düşüyorsunuz arkadaşlar. Buraya da tuzak kapılarını koyuyorsunuz. Sonra bu tuzak kapılarını da kapatıyorsunuz gençler. Arkasına geliyorsunuz. Yine atlıyorsunuz arkadaşlar. Şunları ben bir kırayım artık. Burada bayağı bir yol oldu. bir, iki, üç, dört. Ondan sonra gençler. Şimdi arkadaşlar şurada bir yanlışlığımız var. Şurası iki blok olacak. üç blok değil. Şunu kırın o yüzden. Şöyle kırın. Aynen. Şimdi bunun üstüne şöyle zıplayıp koyabilirsiniz basamağınızı. Şöyle zıplayıp basamağınızı koyun. Sonra geliyoruz böyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Çıkıyorum tekrardan. Basamağın hizasına çektiniz. Tekrardan geliyorsunuz. Tuzak kapılarını şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Tuzak kapılarını koydunuz mu böyle? Şuradakileri kırabilirsiniz. Bunları yerleştirdikten sonra kır bunları. Ondan sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Elinizdeki basamaklarla birlikte şuraya iki tane basamak koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar şuradaki zaten basamaktı. Geliyorsunuz, basamak koyacaksınız. Şöyle aynen bu şekilde basamağı yerleştirin arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar geliyorsunuz şuraya bir çıkalım tekrardan. Bunun içine atlamadan yapmamız lazım. Ah, burayı nasıl yapacağız? Şöyle bir saniye. Şuraya yanlarını bir kırın arkadaşlar. Yanlarının bir önemi yok. Bunları kırmanız gerekiyor. Kırın. Aynen, fazladan blok harcamayın. Aynen bu şekilde olacak. Şimdi tekrardan yukarı çıkmamız gerekecek. Ben yukarı tekrardan çıkıyorum. Geldim arkadaşlar buraya. Bunların üstüne tuzak kapısı yerleştiriyorsunuz. Tamam mı? Buraya tuzak kapısı yerleştiriyorsunuz hunilerin üstüne. Ondan sonra lavlar buradaydı benim, değil mi? Lavlarım burada. Şimdi ben buraya bunu nasıl koyacağım? Benim buradan bir çıkmam lazım ilk öncelikle. Lavı ben şuraya geçip koyacağım arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. İki elinize lavı alın. Birini şuraya. Asiktir, yanıyorum.
Şimdi şurayı bir kapat aga. Tamam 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 hallettik. Evet, tuzak kapılarının üstüne zaten lavlar gelmiyor. Ben oraya lavı koyabilmek için yukarıdan koyamıyordum çünkü. Ondan sonra gençler bakayım içinde şuniler şunları falan alayım ben. Geliyorum şuraya, bir daha yukarı çıkacağım. En son sistemi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sistemimiz bu şekilde. Şuraya niye lav gitmemiş onu merak ediyorum. Heh tamamdır. Şimdi lav gitti arkadaşlar. Sistemimiz bu şekilde. on üçe on üçlük bir alana yapıyorsunuz. Yerden yüksekliği katman kayasına çıktıktan sonra beş blok yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. on üçe on üçlük bir alan yapıyorsunuz ve on üçe on üçlük alanların ortalarına, şöyle kenarlarına, üç köşeye, iki ortasına arkadaşlar şey koyuyorsunuz. Toprak koyuyorsunuz ve çarpık mantar, üstlerine de çit koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve birer blok arayla meşale yerleştiriyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz, tuzak kapılarıyla koyuyorsunuz. Çünkü bunları bir sistem sayıyorlar. Ondan sonra buraya tuzak kapılarıyla koyuyorsunuz. Çünkü buradan gitmek isteyecekler arkadaşlar. Buradan gitmek isteyecekleri için ondan sonra direkt buraya lava düşüp ölecekler. Bundaki sandığın içine de pişmiş et falan gelecek. Şimdi yerden yüksekliği arkadaşlar doksan blok yukarıya yapıyoruz. Şöyle yapacağız. Birazcık uzak yapalım. bir, iki, üç, dört, beş,
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah.
doksan blok yaptık. Buraya bir kendime A F K alanı yapmam lazım. Şöyle buradan çekeceğime göre kendime bir A F K alanı yapayım. Böyle düşmemek için arkadaşlar. Siz de kendinize yapın, düşmeyin ha. Tamam mı canlarım? Evet, şöyle bir A F K alanı yaparsanız kendinize. Buraya bir de ışık koyarsanız şöyle. Daha biraz daha şekilli olsun diyorsanız üstünüze benim kullandığım gibi şu basamaktan kullanırsanız öyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Burası A F K alanınız olsun sizin. Şimdi böyle aşağı atladım ben. Bende kanat vardı. Aa, sistem çalışıyor. Bak bak bak, sistem nasıl çalışıyor. Düştü içine direkt. Evet sistem. Lan lan bıldırcın. Bıldırcın orada kalmış. Küçük bıldırcın o. Küçük aradan kaynamış. Evet oha. Baksanıza ne kadar verimli çalışıyor. Evet evet baba baba baba. Bana gelme sakın. Bana sakın gelme. Abi duydun mu? Şöyle merdiven çekeceğim yukarıya doğru. Yukarıya çıkabilmek için. Daha yağmur ormanlarını bulup iskele yapamadım. Hadi oğlum, bayağı bir merdiven yapmışız bu arada. Hadi bakayım. Tamam, çok güzel. Buraya yaptık arkadaşlar. Hatta bir manzara verelim diyorsanız şöyle manzara verin buraya. Nerede lan o? Evet şöyle şuralara koyarsanız daha iyi olur. Lan hayır, oraya koyma. Manzaranız olsun arkadaşlar. Şöyle yapın. Güzel manzaranız olur. Oğlum bayağı çalışıyor lan pişmiş et var mı? Hem de deri de veriyor bu arada. Ben şimdi portal açıp gidiyorum arkadaşlar. Burada bir tane craft'ım kalsın. Evet düşüp ölüyorlar görüyorsunuz. Farm aşırı derecede çalışıyor. Aşırı. Şuraya ben bir tane şey yapacağım. Nether portalı yapacağım arkadaşlar şimdi buraya. Eve geri dönebilmek için. Gel bakalım. Şimdi buraya şöyle. Yok o zaman bunlarla yapmayalım. Bir tane basamağı elimden atayım ben. Gelelim buraya nether taşlarıyla yapalım. Şöyle. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki. Sonra da şuraya bir, iki, üç tamamdır. Çakmağı çaktık mı portalımız hazır. Acaba bizi nerede doğuracak? Hadi bakalım. Dünyada nerede doğacağız? Okuyorduk hadi. Görüşürüz Hoglin Farm'ım. bin dokuz yüzde ooo, bayağı bir var. Tamamdır, kaydettim ben. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar ben buraya. Aynen şöyle yukarıya doğru bir şey çıkacağım. Çünkü portal burada ya, dünyadan geldiğin zaman şöyle yukarıya doğru çıkayım. Çünkü ben buradan Elytra ile uçarken burada görebilirim arkadaşlar. Ben gidiyorum eve doğru. Benim evim bin yedi yüze bin yedi yüze dört yüzdeydi. Burada köy yok muydu ya? Ben öyle biliyorum. Çünkü ben buradaki mantar ağaçlarını almıştım. Şurada köy olacaktı. Sağda mıydı bilmiyorum ama. Şu an köy umurumda değil. Şöyle ben bir gideyim. Köyüme doğru gidiyorum arkadaşlar. Dümdüz. Evet, tam benim evimden dümdüz gidiyorsunuz bu arada. O siktir, ne sert düştüm lan. Şöyle yapacağım. Bir ok çizeceğim oraya. Şöyle. Şöyle yapacağım. Gel bakayım. Evet. Oğlum bu yarrağa benzedi lan. Allah çarpsın, ben böyle bir ok çizdim de severiz mi? Ulan bulut, ulan bulut. Şimdi ben bunun üstüne şey yakayım. Evet, böyle yaktım arkadaşlar. Burası Hoglin Farm'ına gidiyor. Dümdüz git, portalı buluyorsun. Şimdi ben buraya bir tane tabela yapmam lazım. Dur bir dakika, bir tabela yapayım buraya. Gel bakalım, craft. Dibinde bir tane craft olsun. Bir tane tabelaya ihtiyacımız var. Tabela, gel bakalım. Dümdüz git. Hoglin Farm'ı iki bin virgül iki bin iki yüz seksen. Aynen öyle. Orayı bile yazdım lan. Bence gayet güzel oldu değil mi lan? Ben A F K bırakmadım arkadaşlar. Bak A F K bırakmadım, çok az çalışmış. otuz bir tane varmış. Her, her şey bize otuz biri gösteriyor chat. Her şey bize otuz biri gösteriyor amına. Evet vallahi otuz biri göstermekten sıkıldık. Şurada arı kovanını koymuştum ben. Şuradan bir çıkalım. Elmas, elmas. Gel bakalım. Burada bayağı bir okçu var. Şimdi bana bir farm daha söyleyin, onu yapalım ya. Ben bir tane şuraya yarrak heykeli yapacağım kendime ya. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Üzerimdekileri bir boşaltayım, geliyorum. Şuraya bir tane heykel yapacağım kendime. Bakırlardan yapacağım. Kafasına da demir koyacağım. Şöyle yapalım. Bir saniye. Buraya buraya yapmayacağım. Bir saniye. İleriye yapacağım. Buraya yapacağım. Ağacı yıkayayım. Totem farmı yapayım mı ya? Abi ama çok uzun sürüyor ya. Oraya köylü götürmek falan ölüm. Vallahi ölüm ya chat. Yemin ediyorum ölüm ya. Başka bir şey söyleyin. Ağacı yok ediyorum. Oraya yapacağım arkadaşlar ben şimdi. Şöyle. Evet güzel. Şimdi buraya nasıl bir şey yapabiliriz biliyor musunuz? Şimdi şöyle. Şöyle.
I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop.
Yarrak heykeli.
I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Light, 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 light the shit up.
Bence gayet güzel oldu. Ne diyorsunuz? Roket gibi oldu. Roket oldu gibi. Evet, roket oldu. Ama Eren'i oturtacağım buraya. Ben bir uyuyayım da sabah olsun. Üzerimde bayağı bir şey var. Şu toprakları var. Hayali zarlarla ne yapıyorduk biz? Hayali zarlarla. Şunları at. Gel bakayım. Şeker kamışı farmımıza bakalım ya. Oğlum yün farmımıza baksana. Burada bayağı bir yün var. Yün farmımız çok iyi çalışıyor. Biz bir dur bakayım şuradan. Burada bayağı bir aktif çalışan bir şeker farmım var. Şimdi benim birazcık madene gitmem lazım. Çünkü öyle gerekiyor. Şimdi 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 bir dakika. Şu köylüleri ısıttırayım mı ya zombiye? Köylüleri zombiye ısıttırayım değil mi? Akşam olsun. Demir farmıma bir bakayım. Demir farmına inelim. Evet, on iki tane demirim birikmiş burada benim. Biriksinler, devam. Burada da A F K bırakmak gerekiyor. Bayağı bir elmasa ihtiyacımız var ve zümrüte ihtiyacımız var arkadaşlar. Ondan sonra çünkü şu şeyi bitirmemiz lazım. Ee, zümrüt feneratörünü bitirmemiz lazım arkadaşlar. Zümrüt feneratörünü feneratörünü Evet, şu demir bloklarını koyayım artık ben şunun içine. Koy bunu. Başka bir şey var mıydı? Başka da bir şey yok keke. Gel bakayım. Kemikleri ver, şu okları ver. Oklar bende kalsın. Evet şöyle. Şurada boştu değil mi beyaz? Kazmayı, göğüslüğü bunları falan atayım. Çakmağı attım, bunları attım. Tamam mı? Biftekler kalsın. Bunlar zaten bende kalmak zorunda. Yayı da attığım için kullanamayız. Tamam. Şimdi buraya koydum. Üzerime alabildiğim kadar odun alayım şuradan. Bunları bir ver bana. Ver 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 ver. Tamamdır. Ben gidiyorum şimdi şunlarla birazcık zümrüt almam lazım chat. Birazcık zümrüt almamız lazım. Gelin bakalım zümrütçüler. Evet, sen mi veriyorsun? Ver babacan. Biraz oyunun sesini kısayım. Biraz kısalım oyunun sesini. Ver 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 ver. Çok güzel. Ben de bitmiş. Şöyle birazcık şey yapalım. Stick. Hemen hemen baba. Gel oğlum, nereye gidiyorsun kalfa? Gel sen de gel. Sen de gel keke. Bunları hepsini de ayıracağım ya. Bunları da hepsini ayıracağım. Bunları da ısıttıracağım. Bunları ısıttırdığımız zaman bize uyguna veriyor mu chat? Ne diyorsunuz? Bilen var mı aranızda?
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight, not a play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
You fucking with the best.
Tamamdır. Ben şimdi şunları bir blok haline çevireyim agam. Gel bakalım kaç blok yapmışız. elli blok yapmışız. elli blok yetecek mi şimdi? Bakalım şunu bitirmeye. Hadi bakalım. Evet, dışı bitmişti. İçinde az bir şey kalmıştı. Şöyle bir içine doğru girelim. İçine de yetecek arkadaşlar. Şimdi yetecek. Bak görün. Feneratör tamamlıyoruz dayı. Az da yokmuş lan. Bayağı da varmış ha. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. Tamam. Şöyle yaptık. Şöyle. Şuraları dolduruyoruz. bir, iki, bir, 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 bir. Ver onları bana. Dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, tamamlıyoruz herhalde. Zümrüt feneratörü de tamamlıyor muyuz? Ve tamamladık. Zümrüt feneratörü de tamamladık. Her yeri zümrüt arkadaşlar. Ağzına kadar zümrüt. Bu bize hız versin ya. Hız versin bize. Koşabilelim. Tamam, zümrüt feneratör bitti. Altın feneratör bitmişti. Demir feneratörler bitti arkadaşlar. Sıra elmas feneratörü bitirmekte. Bayağı bir elmas bulmamız lazım. Elmas feneratörü de bitirdikten sonra arkadaşlar Nether'a gidip Netherite arayacağız. Şimdi bizim yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi şu üzerimdeki demirleri ve zümrütleri şuna bir koyayım. Neredeydi o? Evet, şuna bir koyayım. Şunları şuraya bir yerleştir abi. Çünkü benim burada bayağı bir şeyim var. Elmasım da var, altınım da var, bakırım da var. Burası benim en önemli sandıklarımdan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi benim bir tane daha şeyim vardı arkadaşlar burada. Nerede o? Bir tane daha fenerim var. Ben elimde fazladan bir tane daha fenerim var. Şu feneri arkadaşlar elimde yapayım. Şöyle uzak bir yere. Oradan da bir hızmız bir şey, kazma mazma bir şey alırız. Neredeydi? Evet, şurada fener. Ben demir bloklarımı kullanacağım arkadaşlar. Demir bloklarımı kullanarak yapabileceğimi düşünüyorum. Bir tane demirden feneratörüm var. Şimdi bir saniye şu T N T'lerin olduğu şeyi bir koyayım. Bir tane altından feneratörüm var. Zümrütten feneratörüm var. Bir tane daha demirden feneratörüm var. Şimdi bir tane de nereye yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu tarafa yapacağım. Heh, buraya yapacağım. Aynen öyle. Gel bakayım. Şurayı bir kır. Bir tane de şuraya yapacağım arkadaşlar fener. Demirden yapacağım. Bayağı bir demirim var. İnşallah demirim yeter diye umuyorum. Demirim yetmezse nanay. Şöyle. Demir kasmayacağım zaten de her yere demir harcıyoruz oğlum. Şimdi at bunu yukarı. dokuza dokuzluk bir alan yapacaktık. Bu demirler yetmez büyük ihtimal ama başlayacağım ben. Şöyle. Demir farmım aktif olunca yapacağız. Şimdi şurayı biraz daha kazmam gerek benim. Şöyle aynen. Şurayı komple alayım ya. Daha mantıklı görünmez mi şöyle? Buralar zaten tekrardan yeşil olacak aga. Şurayı tekrardan alayım. Hem de toprak almış oluruz biraz. Evet, şunları aldım demirlerle. Bunlar yetmez değil mi arkadaşlar? Abi otuz bir heykeli yap. otuz bir heykeli yapabiliriz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şöyle. Yetmez arkadaşlar bu demirler de biz yapacağız. Elimizdeki demirlerin hepsini koyacağım. Yetmeyeceğini biliyorum. Çünkü bayağı feneratör için bayağı büyük gerekiyor. Bayağı. Aynen, bu burada kalsın. Bu yapım aşamasında olacak arkadaşlar. Aa, çalıştı. Bu yapım aşamasında olacak. Ee, Ee, demirlerle birlikte burayı tamamlayacağız. Şu şalkırımı ben bir alayım. Aynen şalkırımı alayım. Çık bakayım şuradan. Bu zaten end'e gidiyor. Buradan dümdüz git. Hoglin Farm'ı iki bin, iki bine, iki bin iki yüz seksene Hoglin Farm'ına gidiyor. Şimdi gireceğim. Şuraya at katır var. Bir tane şey yapayım ben bir kendime. Neydi lan? Şurada var mı? Ah, burada demir de varmış. Gel bakalım. Şunların hepsini çevir. Biraz sandık yapmam lazım. Biraz sandık aldım. Bunu at yukarı, sandığı ver. Eşeğe sandık koyacağım. Buna nasıl sandık koyuyorduk lan? İndiğimiz zaman, E'ye bastığımız zaman daha alan. Ha. Tamamdır, sandıkları koydum. Şimdi benim bir tane end sandığı yapmam için end sandığı nasıl yapılıyordu? End sandığı obsidyen ender gözüyle yapılıyordu. End kristali neyle yapılıyordu? Ghost gözyaşı, end gözü. Ben de end gözleri neredeydi? Şeydeydi mi? End portalında. Ama ender pearl'üm vardı benim. Ender pearl'lerim var şurada. Evet, ender pearl'üm var. Blaze tozlarım nerede? Ee, evet yirmi beş tane blaze şeyim var burada. Blaze tozu lazım bana. Şunlarla bir tane ender pearl yapayım. Yok, bir tane yapacağım. Obsidian'im var mı? Vardı bana. Of, obsidian'im de var. Tamamdır. Ender end sandığı yapıyorum sonunda. Gel. Hatta bir tane daha yapayım ya. Bundan bir tane daha alayım. End sandığı bir tane daha yaptım. Buraya koydum end sandığını. Bir tane de şuraya koyacağım. Sırf görüntü için arkadaşlar. Aynen, görüntü için yaptım. Şimdi şunu şuraya at. Ender Pearl'leri at. Denizin kalbiyle şey yapacağız. Denizin kalbiyle ilgili bir şey yapacağım ama bugün yapmayacağım. Eğerim, eğerim yok. Benim nether yumrularım var. Şu netherite'ları blok yapacağız. altmış dört tane şey var. Cat cut. Bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Ne diyelim yani. Umarım beğenmişsinizdir yani. Daha değişik nasıl farmlar yapabilirim? Gardiyan farmı falan var arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Onları öldürmek bile çok zor. Bilmiyorum. Onu falan yapabilirim. Hatta onların tapınaklarını falan basabilirim arkadaşlar. Çok güzel bir video olabilir ama çok uzun olacak ve çok zorlayıcı olacak arkadaşlar. O yüzden birazcık destek verin. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şurada izlemediyseniz bir önceki hardcore bölümümüz var. Gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mükemmel bir video. Burada da arkadaşlar sevgilimle yaptığım bir bölüm var arkadaşlar. Gidip izleyebilirsiniz. Survivor serisi mükemmel yani. Efsane. Gidip izleyin yani. Şuradaki şeylerden abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.